Evet, tekrar merhabalar. Bugün e, quiz birin ikinci sorusundayız. Sorumuz şuydu. Vücudu yukarıdan aşağıya, önden arkaya, yere dik olarak kesen ve vücudu sağ ve sol eşit olmayan iki parça ayıran düzlem hangisidir? A. Transversal düzlem, B. Horizontal düzlem, C. Koronal düzlem, D. Sagittal düzlem, E. Mid-sagittal düzlem. Vücudu yukarıdan aşağı, önden arkaya yere dik olarak kesen ve vücudu sağ ve sol eşit olmayan iki parça ayıran düzlem sagittal düzlemdir arkadaşlar. Bakalım görsel olarak işte burada burada A, B, C, D, E, F'ye baktığımızda bunların da burada açılımını görüyorsunuz. Vücudu e, önden arkaya, yukarıdan aşağı yere dik olarak geç, kestiğini düşünen. İşte burada A aralarda e, atıyorum işte burada üç santim, burada iki santim aralıklar olduğunu düşünürseniz seri kesitleri görüyorsunuz. Bunlar birisi buradan, birisi buradan, birisi buradan, birisi buradan böyle devam ediyor. Dolayısıyla şurada da renkli yapılarda subkortikal yapıları göstermek, kortikal ve subkortikal yapıları göstermektedir. Yani görüldüğü gibi e, sagittal düzlem vücudu ön arka, yukarıdan aşağı yere dik olarak kesen ve vücudu sağ ve sol eşit olmayan iki parça ayıran düzleme verilen isimdi. E, burada mid-sagittal düzlem görünüyor. Bu mid-sagittal düzleme e, paralel geçen, paralel olarak vücudu kesen düzlemi ise biz sagittal düzlem adını veriyoruz. Burada e, bütün düzlemleri gösteren tek tek bakalım isterseniz. Horizontal düzlem ifadesi burada görünüyor. Kayıtlarımızda da var. Bakın bu koronal düzlem ön arka eşit olmayan iki parça ayıran düzlem. Bu bizim kanalımızda da mevcut olan bir görüntü. Bakın. Ön arka eşit olmayan iki parça. Evet. Dolayısıyla o koronal düzlemdi. Diğer düzlemimize bakalım. Yine bunlar kayıtlarımızda mevcut. Kanalımızda da mevcut olan görüntüler. Bakın bu. Ve bakın ön ve arka olarak eşit olmayan iki parça. Şu gördüğünüz düzlem koronal düzlemdir arkadaşlar. Diğer sagittal düzleme bakalım. Sagittal düzlem de yine bizim görüntülerimizde, kanalımızda mevcut olan bir. Bakın bu da burada görüldüğü gibi vücudu sağ ve sol eşit olmayan, bu ortadan geçiyorsa medyan.
Sağ sol eşit olmayan iki parça ayıran düzlem sagital düzlem. Bakın böyle taramlı, işte şu tarama olayı da olduğu gibi sagital düzlemi oluşturmaktadır. Transversal düzleme bakalım. Bunda da üst ve alt eşit olmayan iki parça ayıracaktır. Bu da yine bizim kanalımızda bakın görüyorsunuz. Üst ve alt eşit olmayan iki parça e, taramayı görüyorsunuz. İşte bu düzlem vücudu üst ve alt eşit olmayan iki parça ayıran düzleme biz transversal düzlem diyoruz. Diğer bütün düzlemleri kapsayan e, görüntü ise arkadaşlar e, yine kanalımızda bakın şu anda transversal düzlem, bu görüldüğü gibi sagital, bu transversal düzlem, bu da koronal düzlemi göstermektedir. Dolayısıyla bütün düzlemleri burada bizim kanalımızda da mevcut olan görüntüler üzerine değerlendirmiş olduk. Demek ki vücudu sağ ve sol eşit olmayan iki parça ayıran düzleme sagital düzlem, vücudu sağ ve sol eşit ol, olan iki parça ayıran düzlem ise medyan ya da sagital düzlem diyoruz. Faydalı olması temennisiyle yine başka bir soruda, yine başka bir quizde, başka bir soru desteğinde birlikte olmak temennisiyle Allah'a emanet olun.